Hoşgeldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir serimizde daha sizlerle birlikteyiz. Oyunumuzun ismi CONTROL. Ben videoya başlamadan önce oyunda biraz vakit geçirdim ve gerçekten uzun zamandır böyle dolu dolu aksiyona doyduğum bir oyun oynamamıştım. Oyunu yapan firma bileceğiniz üzere Max Payne bir, Max Payne iki gibi mekaniklerle daha çok kendini ön plana çıkaran single player oyunlarına bir yenisinin imzasını atmış. Gelin şimdi hep birlikte oyunun tadını çıkaralım. Bu oyunumuzun ana karakteri Jesse arkadaşlar. Yine Amerika'da büro denilen bir yerde, bir kurumda bize verilen birçok görevi yerine getireceğiz. Biraz oyundan bahsedeyim. Jesse küçükken kardeşini bu büro tarafından eğitilmek üzere kaybediyor arkadaşlar.
This seal. I saw it a long time ago.
Daha sonrasında tekrar buraya girebilmek için birçok yol arıyor ve sonunda başarıyor arkadaşlar.
I keep seeing it in my dreams.
Gördüğünüz gibi oyunun en başında olduğumuz için öğretici kısmında birlikte yaşıyoruz. Oyunda mümkün olduğunca çok odaya girin. Çünkü girdiğimiz odalarda ileride göreceğiniz üzere silahlarımıza geliştirmeler alıyoruz.
Federal Bureau of Control. All these years I've been looking for them and they were hiding in plain sight.
Büromuzun ismi Federal Kontrol Bürosu. Oyunda şöyle bir özellik var. Buna değinmeden geçemeyeceğim. Oyunumuz korku oyunu kesinlikle değil arkadaşlar. Herhangi bir jump scare tarzında, scare jump tarzında bir şey yaşamayacaksınız. Ama oyun sizi bir şekilde fazlasıyla geriyor. Atmosferi çok güzel. Arka plandaki müzikleri çok güzel. Oyunun kendisi bizzat çok güzel. Ve oyunun en güzel yanı arkadaşlar, siz de eğer bu tarz videolar çekmeyi seviyorsanız ve kanalınızda paylaşıyorsanız ses kısmında telifli müzikleri kapatabiliyorsunuz. Hazır oyunun müziklerinden ve atmosferinden bahsetmişken bunu da belirtmek istedim.
Hello? Hey, excuse me.
Bu ilk tanıştığımız karakter.
There you are. You are here about the job.
Ahti.
Janitor's assistant. You need to go to the interview.
İlk bölümlerde bu introları geçmeyeceğim ama daha sonrasında mümkün olduğunca izlemeden devam
Go that way to the elevator.
Thanks.
edeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu oyunda introlar çok fazla vakit alıyor.
Elevator that way. Got it.
Very good. I'm Ahti, the janitor, by the way. You'll work for me. You can say I sent you. If they don't hire you, niin you are no helvetti. There be work for the axe. Take them behind the sauna, jumalauta.
I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird. Ahti the janitor is a friendly face in my book.
Evet, ilk görev en eski eve hoş geldin. Ben ee, videomuzu görev görev kayıt almayı düşünüyorum. Sizi de sıkmamak adına, çok uzun videolar oluşturmamak adına. Fakat oyunda ana görevlerin dışında çok fazla da yan görev var arkadaşlar ve open world bir oyunumuz. Oyundaki son görevi yaptıktan sonra girip tekrar devam edebiliyoruz. Siz dilerseniz oyun esnasında yan görevleri yapabilirsiniz. Dilerseniz, dilerseniz de oyunu bitirdikten sonra yan görevlerinizi yapabilirsiniz.
The cell and the poster. I was eleven years old the first time I saw behind the poster. They told me I imagined it. I've been trying to pull it down ever since. Will you help?
Karakteriniz sizde bir insanmış gibi, yani şöyle söyleyeyim, oyunun içindeki biriymiş gibi diyalog halinde oluyor. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. O introyu geçtim. Introda klasik tanıtım bölümü var. Çalışanlarının, yapımcılarının.
Did I lose you there for a moment?
Etraftaki nesnelerle etkileşimi F tuşuyla yapıyoruz.
You know what's on my mind. My baby brother, Dylan.
Tabii şimdilik her kapı bize açılmıyor.
Seventeen years since the men of this bureau took him. Shit. Shit, shit, shit. You want me to pick it up? The murder weapon? Really?
Bu gördüğünüz karakteri unutmayın arkadaşlar. Oyun içerisinde bizim için çok önemli bir kişi.
And there goes the poster.
Objects of power can cause or be results of A W Es, altered world events, intrusions upon the perceived reality.
Önemli bir diğer karakterimiz de videolarda izleyeceğimiz bu doktor.
Now, the service weapon is, of course, a prime example of an O O P, a very powerful one. Ingrained in the Bureau's D N A, a key component in our prime candidate program.
Burada karakterimizin elindeki silahın anlatımını yapıyor.
Come out of that Russian roulette a winner and you, <laughs> you're it.
Silahın ismi servis silahı. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar oyun içerisinde.
Oh, look at this place.
Ve yöneticimiz, e, özür diliyorum, ve karakterimiz yönetici diye adlandırılıyor oyunda.
Where am I?
Bu da önemli bir detay.
Bu alanı anlatayım size. Oyun içerisinde yeni özellikler kazandıkça bu alana çok sık geleceksiniz. Burası sizin yeni özelliğinizi eğitiminin yapıldığı bir yer. Evet, benim gibi böyle <laughs> dikkatsiz olmayın. Yoksa bu kadar ufak bir görevi tekrar baştan yapmak zorunda kalabilirsiniz. Evet, ilk özelliğimiz yakın dövüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterin yakınında V tuşuna bastığımızda karaktere bir güç uyguluyor ve canını azaltıyor.
The same gun.
İşte servis silahı bu arkadaşlar. Oyunda tek bir silah kullanıyoruz. Bu silah. Bu silahın üç farklı modunu göreceğiz ileride. Ve silahta reload sistemi yok arkadaşlar.
Okay, now I have a gun.
Enerjiyle çalışıyor. Klasik sol klikle ateş ediyoruz. Sağ klikle nişan alıyoruz. Gördüğünüz gibi alttaki çubuk bitince silah şarj olup reload atmış oluyor. Aklınızda bulunsun. Reload aramayın. Şu yerde gördüğünüz mavi ışık kaynakları ise bizlerin canını yeniliyor. Karakterimizin canını yeniliyor. Merminiz bittiğinde V ile rakibe yaklaşıp güç uygulayabilirsiniz. Bir ara vereyim. Oyunda benim ilk eksi olarak bulduğum cover alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani duvara yaslanıp çıkayım ateş edeyim olayı maalesef yok. Ama duvarın arkasında saklanıp eğilebiliyorsunuz. Bence bu böyle güzel bir oyunda büyük bir eksik. Son olarak görev tamamlandığında şu gördüğünüz ışıkta F'ye basılı tuttuğunuzda kurulla iletişime geçiyorsunuz. Kurul size bir şeyler söylüyor ve görevi tamamlamış oluyorsunuz. Silahı kullanabildiğimiz için artık biz yönetici olduk. Evet, Trench. Trench Jesse'nin kardeşini alıkoyan kişi.
Ve bize direktifler veriyor.
Did you hear that?
İlk direktifi büroyu güvende tut.
It's the dead man. Right after the pyramid spoke to me, and it was just noise, and I understood every word. And this gun's alive. You know what? I'm happy. Happy to be here.
Evet, artık intro kısımlarını direkt geçeceğim arkadaşlar.
Things have quieted down outside.
İzlemeyeceğiz.
You can't let this happen.
Zorunlu olmadığımız sürece. Bu da zorunlu introlardan biri.
You can't let this happen. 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 You can't let this happen.
Oyunun kötü olan ikinci yanı da suratlar robot gibi.
You stopped it. <laughs> You...
Herhangi bir mimik, herhangi bir duygu alamıyorsunuz.
Thank you. That was... horror.
Bence bu çok kötü olmuş. Ee, oyun sizi herhangi bir şekilde doğru düzgün yönlendirmiyor arkadaşlar. Ama G'ye bastığınızda burada görevler görüyorsunuz ve toplanabilirler var. Burada araştırmalar, kayıtlar var. Aslında bunları okumak gerekiyor. Okuduğunuzda size görev hakkında bilgi veriyor ama ben çok uzun buldum. Beni biraz rahatsız etti o. Yani bir objektife yönlendirmesini beklerdim ama bu yönlendirme olmayınca çok da hoşnut olmadım bu durumdan. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca her odaya girmeye çalışın. G menüsü hakkında bilgi vereyim. Burada silahımızı ve kişisel modlarımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi boş. İlerleyen zamanlarda bir şeyler toplayacağız buraya. Onu da anlatacağım. Toplamaya başladığımızda.
The hotline. Secure line of communication. Guidance.
Gördüğünüz gibi o kişi Trench bizim karşımıza böyle bir silüet olarak çıkıyor ve direktif veriyor.
The hotline. Mm-hmm. Okay.
Silahla ateş etmediğiniz her an silah kendini yeniliyor, reload yapıyor, enerjisini geri kazanıyor.
Evet, ilk elementleri topladık arkadaşlar. Şu menüyü de göstereyim size. Silahımıza eklenti takabiliyoruz. Silahları upgrade edebiliyoruz. Üzerinizde dur, üzerinde durduğunuzda eklentiniz zaten size burada bilgi veriyor. Düşman zırhına hasar verme. Bizim elimizde bir tek bu var. Şu an için bunu taktım ben. Bu shelter yazan odalara kesinlikle girin arkadaşlar. Şu evraklar oluyor ve şu kutular oluyor. Bu kutular bizim silah geliştirmemize olanak sağlıyor. Materyal topluyoruz. Materyalin de ne işe yaradığını göstereceğim size. Evet, şu görüntü gerilime yetiyor ve dikkat ettiyseniz arkada sürekli bir ses dönüyor. Bu da benim çok hoşuma gitti. Atmosfer gerçekten çok güzel.
Hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss. Burrowing into everything in this place.
Karakterimiz bu bir ruh gibi bir şey var arkadaşlar. Bu ruh kötü bir ruh malum. Birine karşı savaşmamız lazım. Tıslayanlar ismini vermiş. Daha doğrusu çevirisi tıslayanlar olarak geliyor. Biraz komik geldi açıkçası bana. Ama bu oyun bizim tıslayanlara karşı savaşımızı anlatmaya çalışmış.
Is the hiss your enemy? All right, it's our enemy. That babble's contagious. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over.
Reload maalesef uzun sürebiliyor arkadaşlar. Çok güzel. Biraz zorluyor oyun ilk başlarda. Herhangi bir skilliniz, yeteneğiniz olmadığı için böyle zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Ve oyun boyunca mümkün olduğunca cover alarak savaşmaya çalışın.
The hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss. Burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? All right, it's our
Özellikle reload yaptığınız zaman cover almaya çalışın. Sizin için çok önemli. Yoksa benim gibi demin olduğu gibi ölebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi materyaller ve modlar aldık arkadaşlar. Ve Trench yine silüet olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada bir önemli detayımız daha var.
Cleanse the control point.
Kontrol noktalarını temizle.
Me? Help me fix it.
Gördüğünüz gibi şu alanlar kontrol noktalarımız oluyor. Buralara hızlı teleport atabiliyoruz ve save'leri burada alıyor. Burada save aldıktan sonra dikkat edeceğiniz tek şey şu arkadaşlar. Oyunda benim için yine olumsuz bir yan. Bir checkpoint noktası oluşturmuyor. Buradan üç dört dakika daha oyunu oynayıp devam ettirdikten sonra eğer ölürseniz tekrar buradan başlatıyor sizi. Aklınızda bulunsun. Evet, kontrol noktasını ele geçirdik. Ve dikkat ettiyseniz odada bazı değişiklikler oluyor bulunduğunuz alanda.
Holy shit. You did it.
F'ye basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi burada hızlı yolculuk yapabileceğimiz noktalar oluşuyor. Ne kadar çok kontrol noktası açarsak gitmek istediğimiz yerde o kadar çok seçeneğimiz oluyor. Bu güzel bir şey olmuş.
We did it.
Bütün map'i gezmiyorsunuz.
Hello? Can you hear me?
Ve şu an bir karakterle daha tanışacağız.
Are you with us? With the Bureau? I can't tell you how happy I am to talk to somebody sane.
I'm Pope.
Should I'm just... I should. They call me.
Space yapıp geçiyorum arkadaşlar burayı.
Okay, I'm Emily. Hiss? That works. Some and it's I'm sorry, I was this shot.
Karakterin ismi Poppy.
The way it's a push.
Bize burada yardımcı olanlardan biri.
I, it's if because if that's only I don't know.
Proje kendisi dahilmiş.
She's but I can't. Yeah, I can. We can. Okay.
O yüzden birçok konuda bize yardımcı olabiliyor.
You with me? We did it before. Push the hiss out.
Bu da mesela bir yan görev. Poppy'nin bize verdiği bir görev.
Come on, come on.
Biz tıslayanlara karşı güçlü olduğumuz için ajanlardan birini ondan arındırmamızı istiyor. Ama gördüğünüz gibi o konuda maalesef karakterimiz başarılı değil.
It didn't work. The hiss has burrowed too deep. Ripping it out. I can't cleanse them. I saw. It was worth a shot. Thank you, Director. Jesse.
Director, yönetici olarak sesleniyorlar bize. Çünkü o silahı sadece yöneticiler kullanabiliyor.
I'm gonna tell her why I'm here. I'll risk it. Listen. The Bureau was involved in an incident in my hometown, Ordinary.
İlk olay, Jesse'nin dahil olduğu ilk olay Ordinary'de on yedi yıl önce gerçekleşiyor.
The Bureau, I've been... Maybe I can't.
Dediğim gibi buraları geçeceğim arkadaşlar çok uzun süren sohbetle.
My and look that I keep it.
Look, I know this is all new to you, so don't hesitate to ask me anything you want to know.
Evet, ilk görevimizi tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun girişi bu şekilde.
There are no stupid questions.
En temel teknikleri öğrendik.
The door to the comms department is just outside the boardroom back in the lobby.
Silahımızı elimize aldık ve ilk yeteneğimiz olan V tuşundaki güç uygulama skillimizi, yeteneğimizi öğrendik.
They should have gotten it open by now. Follow the signs to the mailroom. You can get to the hotline containment chamber through there.
İlk bölümümüz burada bittiği gibi birinci videomuzu da burada bitiriyorum.
Good luck, Jesse. See you back here once you have the hotline.
Videolarımı daha çok bölüm bölüm, görev görev çekeceğim arkadaşlar.
Thanks, Emily.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni atmayı, an be an bu oyunları bizlerle izlemek, fikir alışverişi yapmak için Twitch'imizi takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.